Eylül ve Tufan yılbaşı kurabiyesi hazırlıyor. Bakın hamurumuz hazır. Yılbaşı kalıplarımız da burada, çok güzeller. Süslemek için de 2 tane glazür aldık. Daha 4 tane daha glazürümüz içeride. Önce pişsin hamurlarımız, sonra süslemeye geçeceğiz. Hamurumuza şekil vermeye başlıyoruz kalıplarımızla. Tufan da alıyor. Çok güzel olacak kurabiyemiz. Önce bastırıyorsun, sonra üstündeki şekli veriyorsun. Hayır, bastır. İyice bastır kurabiyeyi. Evet, şeklimizi çıkardık. Şimdi şekil için bastırıyoruz. Bakalım şeklimiz olmuş mu? <gasps> Biraz daha bastır. Evet, biraz daha. Bakalım şekil çıktı mı? Aa, şekil çıktı. Çok tatlı oldu. Ben de seçeyim. Aa, bakın burada zencefilli kurabiye adam kalıbı var. Bir tane de ben şuradan yapayım. Bastırıyorum. Aa, çok tatlı. Bakın çok güzel oldu. <laughs> Sen de mi yaptın? Tufan küçük bir kardan adam yapmış. İyice bastırıyoruz. Sonra şeklimizi basıyoruz. İşte şeklimiz çıktı. Çok tatlı bir eldivenimiz oldu. Hayır, yeter o. Yeter, çok bastırma, tamam. Çıkar bakalım şimdi hangi kalıbımızı seçtin? Aa, çok tatlı bir şekerimiz var. Tufan'a bakın, çorap yapmış. Çok tatlı olmuş Tufan. Sen tam bastırmıyorsun ama kurabiyelerimiz boşuna gidecek gibi. Düzgün bastır, tamam mı Tufi? Eylül de şekerini yaptı. Ay, çok güzel görünüyor Eylül. Çok şeker oldu. Evet, Eylül şeklini basıyor Tufan'dan kalan. Bastık. Çıkar bakayım. Öyle mi yapacaksın? Aa evet, bastırmamış mı o? Ters yapacaksın, dur. Ay, kurabiye mahvoldu. <laughs> Tamam, onu yoğurur tekrar yaparız. Şimdi diğerini yap. Şeklimizi bastırıyoruz. Yeniden Eylül bir tane çorap yapıyor. Çorabımızın kalıbını çıkarıyoruz. İşte Eylül'ün kurabiyesi pıt diye çıktı, gördün mü? Çok güzel oldu. Aa, çok tatlış. Şimdi tepsimize bir tane yağlı kağıt sereceğiz. Sonra da kurabiyelerimizi oraya yerleştireceğiz. Ama bu önce hamuru bitirelim. Hepsine baskı yapalım. Eylül kurabiye adam yapıyor. Bakalım benimki mi güzel oldu, Eylül'ünki mi? <laughs> Çok tatlı oldu hepimizinki. Çünkü kalıp aynı.
Aynen.
Aynen. Şimdi bakalım ben bir tane buradan bir kalıp seçeyim. Eldiven zaten yapmıştık. Ayak yapmıştık. Şeker yaptık ama şeker gerçekten çok tatlı olduğu için bir tane daha şeker yapıyoruz. Ben bastırıyorum şuraya. Bakın. Şimdi bir de böyle bastıralım. Bastırdık. Çekiyorum. Ay, kurabiye geldi bak.
Bana da geldi.
<laughs> Kurabiye elimize geldi. Ay, düşüyor. Nasıl çıkaracağım ben şimdi bunu buradan?
Ben çıkardım, ver çıkarayım.
Bakayım. Ay, şeker içinde kaldı kurabiye. Çok güzel oldu. Koy bakalım aynı yerine. O orada beklesin. Diğerlerini yapalım. Kurabiyelerimizi tepsiye dizdik. Şimdi yeniden hamurumuzu yoğurduk ve kalın olarak açtık. Biraz önce çok ince açtığımız için yapamamıştık. İlk tepsi kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bunu fırına götürmeye gidiyoruz. Çok tatlı oldular Eylül. Süslemesini düşünemiyorum bile. Hepsi renkli renkli olacak. Kurabiyelerimiz pişti. Çok tatlı oldular. Şuna bakın. Glazürlerimiz var. Renkli renkli. Al bakalım Tufan.
Burada da 3 renk glazürümüz var. Kırmızı, mavi ve yeşil. Bunları beğenmediğim için diğerlerinden aldım. Hem onları deneyeceğiz hem de onları deneyeceğiz. Bakalım üstünde nasıl duracak kurabiyelerimizin. Sarı rengi çıkardı. Tufan sarı yapacakmış.
Ben yeşil yap.
Yeşil yapalım. Yılbaşı konsepti olduğu için yeşil daha çok yakışır.
Bu.
Kurabiyelerimiz. Noel Baba. Evet, ağacımız var.
Ben açıyorum.
Çok tatlı. Ay yavaş yavaş sür. Dağılıyor sonra. Ay çok tatlı oluyor.
Ben açıyorum.
Sen de sür. Sen de aç bakalım. Tufan kapağını açıyor. Sarı mı istiyorsun? Ver ben sana açayım. Yeşilimiz bitti. Al bakalım kırmızıyı. Eğer bu güzel yapmazsa burada da bir tane kırmızımız var. Onu deneriz, tamam mı? Kırmızıyla süslüyoruz. Aa, çok şeker oluyor. Çok güzel görünecek şimdi. Evet, istediğimiz yere sürüyoruz. Maviden de yapalım Eylül. Mavi de güzel görünür.
Ha.
Maviyi al bakalım. Şimdi bunlarda mavi olmadığı için küçüklerde bu glazürü kullanacağız.
Bu oluyor.
Evet, o oluyor. Yap bakalım. O biraz daha macunumsu, kremsi. Ay çok şeker görünüyor.
Ay şeker çıktı.
Şuna bakın. Evet, şeker olduğu için şeker görünüyor. <laughs> Tufan kırmızı aldı. Gelişi güzel sıkacak yine kırmızıları. Tamam, sen istediğin gibi süsle, zaten sen yiyeceksin kurabiyeyi, tamam mı Tufan? Ben de şuna mı yapsam? Bakın burada ince hamur kullandığımız için kurabiyelerimiz sertleşti ve böyle kızardılar. Kalın hamur kullandığımızda da böyle beyaz kaldılar ve piştiler. Çok daha güzel oldular. Çok tatlı oldu yılbaşı ağacımız. Çok şeker görünüyor. Mavileri de şöyle kırmızıların etrafına böyle süs diye bırak Eylül. Öyle yapalım. Dur yeşilden de yapalım. Aa, yeşili zaten ağaçta kullanmışız ama aralarda süs olarak kullanabiliriz.
Ver.
Sen yap bakalım. Başka hangi rengimiz var? Bir de beyaz var. Kardan adamı yapmaya karar verdik beyaza. Bakalım nasıl olacak. Ay beyaz çok tatlı. Her tarafına sür. Evet öyle. Sonra da turuncu mu yapılıyordu burnuna?
Evet.
Kırmızı yapacağız. Turuncumuz yok. Evet çok tatlı olacak. Beyaz yap bakalım sen. Ben de burada zencefilli kurabiye adamı süsleyeyim. Göz yapayım ona iki tane yeşil. Bakın çok şeker oluyor. Bir tane de gülen yüz koyalım şöyle. Koyuyoruz. Aa, bakın çok... Ay dur, kırıldı. Çok tatlı oldu.
Ya.
Bak çok şeker oldu ya. O kadar. Ay Eylül'ünki mahvoldu krema gibi. Ne yaptın?
Anne yayılmıyor.
Yayılmıyor mu? Çok mu zor?
Yapar.
Ya mahvoldu. Ay Tufan'a bakın ne yaptı? Sarı kırmızı Eylül Galatasaraylı kurabiye yaptı.
Tadına bak.
<laughs> Tadına bak bakayım güzel olmuş mu?
Aa!
Kurabiyemizin tadına bakıyoruz. Bisküvi gibi olmuş. Kıtır kıtır çok şeker.
Ne güzel oldu.
Güzel mi oldu?
Bunu ben açtım.
Zencefilli kırmızı saçlı kurabiye kız yaptım. Bakın çok tatlı oldu. Saçlarına kırmızı sürdüm. Bak birazcık da kıvırcık yapalım. Oo, uzun saçlı zencefilli kurabiye kız yaptım.
Çok güzel oluyor saçları. Kırmızı, kıvırcık. Ay beline kadar kıvırcık oluyor Eylül. Şuralara da kıvırcık yapalım. Oo saçlarına bakın. Ayaklarına kadar geldi. Şöyle birazcık da kahkül yapalım. Ay çok tatlı oldu. Beyazlı eldiven yapıyorum. Böyle birazcık koydum. Şimdi diğer eline de yapayım. Ay Eylül güzel sürülüyor baksana. İçine kadar dolduruyor. Sonra da böyle belki de fırçayla sürmemiz gerekiyordur. Kolye yapalım şöyle. Oo, çok tatlı oldu. Zencefilli kırmızı saçlı kız yaptım. Yeşil, kırmızı ve sarı yaptı. Çorap değil mi o? Çorap işte. Çok güzel oldu. Şimdi bu dalgalarını da yap bakalım. Sarı dalga yapıyoruz. Şimdi diğerine de yap. Ay çok tatlı oldu kurabiyemiz. Burada da yılbaşı kurabiyemiz var. Bu da çok güzel oldu. Ağacımızı süsledik. Beyaz eldiveni yapıyoruz. Kar tanesini beyaz geçiyoruz üstünden. Eylül bunu süslemek çok zormuş anneciğim. Baksana ay öyle oldu. <laughs> Mahvoldu. Sürülmüyor bu. Sen yapabildin mi? Ay Eylül de yapamıyor.
Yapıyor.
Süsleyemedik kurabiyelerimizi ya. En güzeli bence zencefilli kurabiye adam oldu. Tufan yemeye çalışıyor bakın. Çok tatlı oldu bence.
Ye bunu.
Eylül bu kurabiyeyi de süsle. Zencefilli bakalım seninki hangi saçlı.
Zencefil kurabiye adam.
Sen de sarı saçlı yap bir tane, tamam mı?
Ben sarı saçı sevmiyorum.
Sarı saçlı sevmiyor musun?
Ya.
Kırmızı saçlıyı ben yaptım, o yüzden olmaz. Yeşil saçlı da olmaz. Mavi saçlı olabilir. Ama bence sarı yap. Sen de mi kırmızı saçlı yapıyorsun? Ha, sarı yapıyormuş saçlarını. Eylül'ün saçları hazır. Sarı saçlı, yeşil gözlü, kırmızı dudaklı, kırmızı eldivenli. Ay benimkinden güzel oldu. Ya sarı saçlı yapsaymışım keşke ben de. Çok tatlı oldu. Benimki de böyle olmuştu. Eylül'ün gözleri çok güzel olmuş. Mavi gözlü mü? Yeşil gözlü mü o?
Mavi.
Mavi. Ay çok tatlı oldu ya.
Ya benim de o.
Ver şunu. Ya benimki güzel olsaydı keşke. Ayakkabı yapacak mısın?
Evet.
Dudak mı yapıyorsun, o ne? Oo, Eylül gömlekli kız yapıyor. <laughs> Çok şeker oldu. Şuna bakın. Harika görünüyor. İşte Eylül'ün zencefilli kurabiyesi. Kıza bak çok tatlı oldu. Ya keşke benimki de güzel olsaydı. Bakalım yan yana koyalım. Ben ayakkabı yapmamışım ama olsun. Getir bakalım. Şöyle yan yana koyalım. Eylül'ünki mi güzel oldu yoksa benimki mi?
Benimki tabii ki de.
Hayır, benimki daha güzel oldu. Baksana şuna.
Ya.
Kurabiyenin tarifini açıklamalar kısmına ekliyorum. Eğer yapmak isterseniz çok tatlı oldu. Evet, Tufan da çok sevdi. Tadı da güzel. Afiyet olsun Tufan, ısır bakalım. Zencefilli kurabiye adamın kafasını ısıracak Tufan diyecektim ama yemek istemiyormuş. Tamam, biraz sonra yersin, tamam mı? Aferin, bay bay.
Hadi.